Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı.
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başlarını gördüğünüz gibi bugün size Car Park'taki garajımı göstereceğim. Bildiğiniz gibi en son garajımı size üç ay önce göstermiştim ve aradan geçen üç ay boyunca garajımı çok fazla geliştirdim. Bugün size garajımdaki favori arabaların hepsini göstereceğim. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam bin like bekliyorum. Eğer bin like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Neyse şimdi fazla uzatmadan hemen garajımı anlatmaya başlıyorum. Bu arada arkadaşlar üç ay önce çektiğim videoyu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Şu an i butonuna koyuyorum. Onu izledikten sonra bunu izleyin ve aradaki farkı daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar ilk arabamla başlamak istiyorum. Gördüğünüz, bu arada bu favorilerim, yani bütün arabalar değil, favori arabalarımdan gideceğim size. Gördüğünüz gibi ilk arabamız şöyle bir tane kickboxçu. Tam olarak ismini bilmiyorum ama Khabib gibi bir şeydi herhalde. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Benim hoşuma giden bir araba, yani çizimli bir araba. Hiç yoktan iyidir. İkinci arabamız gördüğünüz gibi Tofaş. Bu yakında değişecek, yani daha farklı bir araba gelecek. Çok daha güzel bir araba gelecek. Ama şu anda elimde olan Tofaş bu, gördüğünüz gibi gayet güzel, yani rengi falan çok güzel bence. Üçüncü arabamız gördüğünüz gibi hızbaklı bir araba. Şöyle bir tane Ford Transit. Bayağı hızlı gidiyor yani gördüğünüz gibi üstte şöyle küçük bir port bagaj gibi bir şey de var. Sıradaki arabamız gördüğünüz gibi Hummer'ın H bir modeli. Şöyle gördüğünüz gibi üstte bir tane çizim var. Çok da fazla göstermeyeceğim o çizimi.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Şöyle bir tane araba arkadaşlar. Bu da hediye gelmiş sanırsam. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir tane Chrome Dodge var. Bu da gayet güzel bir araba. Yani bunu da Alman serverında almıştım. Benim çok hoşuma giden bir araba. Gördüğünüz gibi body kitleri falan bayağı güzel. Burada da aynı şekilde Charger var. Challenger, Charger artık her, her neyse bilmiyorum ama bunun da üstünde port bagajı var ve her yeri Chrome abi. Beni zaten eskiden beri takip eden arkadaşlar bilir. Ben Chrome arabaları çok seviyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu yansıma ne? Gördüğünüz gibi şu an yansımada böyle bir tane çöl ortamı gibi bir şey var. Tam olarak anlamadım ama ben Chrome arabaları çok seviyorum. Böyle biriktiriyorum. Bu da onlardan biri. Burada gördüğünüz gibi bir tane S iki binim var. Bu cidden çok güzel bir araba. Bunu daha yeni aldım. Drift arabası. J D M gördüğünüz gibi şu yan taraflarında falan da yazıyor. Bunun da şu arkadaki logosu çok güzel abi ya. Harbi diyorum kim yapmış bilmiyorum ama mükemmel yapmış. Şöyle göstereyim abi yan tarafına falan. Body kitleri de çok güzel. Şöyle bayrakları falan da var. Gayet güzel bir araba. Burada bir tane eski model Mercedes'im var. Gördüğünüz gibi bunun üstünde de bir tane aynı şekilde aynı arabanın çizimi var. Yani arabanın üstünde araba çizimi var. Cidden garip bir araba. Bu arabayı da cidden çok seviyorum. Arkası boş, farkındayım. Buraya güzel plaka ve yazılar yazacaktım ama üşendim biraz.
Neyse siktir et, gel bir döner yiyelim ya.
Onun dışında gördüğünüz gibi burada bir tane B M W E kırk altı var. Bunun da önünde şöyle bir tane pompacı çizimi gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi bir tane anime karakteri sanırsam. Yan tarafları falan da boş. Arkası da falan da boş. Bunu da sırf önde şu çizim var diye almıştım. Buna da güzel para verdim zaten. Burada bir tane gördüğünüz gibi şöyle bir arabamız var. Bu arabalar zaten çok popüler arabalar. Hani neredeyse herkeste var bu arabalardan. Bu arabaları genelde kopyalayıp satıyorlar. Onun için çok ucuza falan da bulabilirsiniz bunları. Aslında normal daha güzel bir arabam vardı bunun yerine ama gitti maalesef. Yani şu anda bunu idare ediyorum. Burada gördüğünüz gibi efsanelerin efsanesi Supra.
Bu arabayı çok seviyorum. Bu araba da bana hediye geldi. Gördüğünüz gibi arkası falan da mükemmel. Yan tarafları falan da çok güzel. Bu benim için cidden değerli bir araba yani. Orijinaline çok benziyor. Neredeyse aynı hatta. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir tane araba var. M üç sanırım bu. M üç G T R. Aynen M üç G T R'ımız var gördüğünüz gibi. Bu da çok popüler bir çizim yani. Neredeyse her yerde bulabileceğiniz bir çizim. Kopyala yapıştır yapıyorlar zaten. Gayet güzel bir araba. Çok fazla kullanmıyorum ama yine garajımda durduğu için mutluyum. Burada bir tane Honda Civic Type R'ım var. Bu araba cidden çok güzel bir araba. Yine aynı şekilde parayla aldığım bir araba. Ya galiba parayla almıştım. Tam olarak hatırlamıyorum. Belki hediye de olabilir. Şu an tam olarak bir şey diyemeyeceğim. Bu arabayı aldığım zaman çok mutluydum. Çünkü neredeyse piyasada hiç yoktu ama şu an piyasanın her yerinde bu arabalardan bayağı var. Ama yine de güzel bir araba yani. Bunun aynısını bulmanız çok zor. Gördüğünüz gibi arkası falan da çok kaliteli. Emsali çok az olan bir araba yani. Yok demeyeyim ama harbiden çok az var. Burada Discord moderatörümle yani Umut'tan aldığım bir araba var. Bildiğiniz gibi bunu da bir video için almıştım zaten. Gayet güzel bir araba. Böyle saklıyorum. Bu da hız hileli bir araba. Çok fazla kullanmıyorum ama yine de güzel bir araba. Burada abi üç yüz elli Zen var gördüğünüz gibi. Bu gerçekten çok sağlam bir araba. Şöyle göstermek istiyorum. doksan dokuz beygirlik çok güçlü bir araba. Yani herhalde dört yüz iki metreyi üç yüz elli kilometre falan bitiriyor. Cidden çok sağlam bir araba. Burada bir tane anime çizim var. Çok profesyonel şekilde çizilmiş bir araba. Şu ana kadar piyasada çok fazla görmediğim nadir arabalardan biri bu. Burada abi gördüğünüz gibi şöyle bir tane R otuz iki'm var. Hız hileli bir araba. Bayağı hızlı gidiyor.
Allah Allah.
G T R R otuz dördüm gördüğünüz gibi. Ön tarafta bir tane G T A San Andreas çizim var. Çok fazla profesyonel değil farkındayım ama yine de güzel bence. Arkası falan da şöyle boş gördüğünüz gibi. Yan tarafta beta falan yazdım ama yine de güzel bence. Burada da markasının modelini bilmediğim bir araba var. Siz biliyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız. Bu arabanın çizimi çok kaliteli değil açıkçası. Yani gördüğünüz gibi yan tarafta görüyorsunuz zaten. Hani böyle on üzerinden beşlik bir çizim var. Çok abartı güzel değil ama ben bu arabayı alma dedim şu arkadaki bagaj. Yani aslında bu arkadaki şey bagaj değil yani yedek lastik yeri. Hoşuma gittiği için aldım. Böyle çok abartı güzel bir araba değil zaten. Gördüğünüz gibi jantları falan da krom. Burada abi gördüğünüz gibi markasının modelini yine aynı şekilde bilmediğim bir araba var. Şöyle krom renkli gayet güzel efsane bir araba. Şu arkada Nissan yazıyor ama Nissan olduğuna hiç emin değilim. Belki Nissan'dır bilmiyorum. Gözleri açılan bir araba yani halk dilinde kurbağa arabalardan biri bu. Şöyle bir tane Mitsubishi Evo var. Bunda yan tarafında şöyle bir tane anime çizim sanırım. Bilmiyorum ne olduğunu ama güzel bir çizim var. Arka tarafı falan gördüğünüz gibi boş. Şuraya güzel plaka belki güzel gidebilir. Yan tarafları böyle. Burada abi çok nadir arabalardan biri olan Dodge Charger var. Yani bunun nadir olmasının sebebi şu arkadaşlar. Daha önce oyunda hiç böyle bir araba görmedim ben. Ön tarafında gördüğünüz gibi şöyle bir tane John Deere çizim var ve efsane kaliteli çizmişler. Arka tarafı falan şöyle gördüğünüz gibi yan tarafları böyle. Önde de bir tane böyle korumalık gibi bir şey var. Yan taraflarında şöyle ışık mı far mı ne bilmiyorum ama şöyle bir tane ışıklar var. Garajımdaki en kaliteli ve en nadir arabalardan biri cidden bu. Şöyle bir tane sade bir Golf'üm var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim eski Golf'ümde pitbull çizim vardı. Buna da aynı şekilde pitbull çizimi yapacağım. Ama abi bu aralar çok üşeniyorum yani çizim yapmaya, işte oyuna girmeye falan çok üşendiğim için bu arabaları böyle sade bırakmak zorunda kalıyorum. Ama abi en kısa zamanda şuna güzel bir çizim yapmayı düşünüyorum açıkçası. Burada abi Passat niyetiyle yaptığım bir araba var gördüğünüz gibi. Arka tarafı falan Passat'a çok benziyor ama ön tarafı biraz zor.
<laughs> Posat.
Ön tarafında Azerbaycan ve Türk bayrağı var. Aynı şekilde aralarında kalpler var. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerime de selam olsun. Burada da Taxi Roleplay'de kullandığım Taksim var. Zaten biliyorsunuz o seriyi. Bayağı sevilen bir serimiz. Bu arada arkadaşlar Taxi Roleplay'in yakında üçüncü bölümü gelecek. Merak etmeyin. Cidden çok güzel bir senaryo var aklımızda. Discord'daki arkadaşlarımızla güzel video çekmeyi düşünüyoruz açıkçası. Onun için lütfen kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız video attığımızdan ilk siz haberdar olursunuz ve yorumlara ilk yorum yazabilirsiniz.
İlk yorum yapmışsın, sana erzak getirdim. Oğlum ilk yorum yapmayana kız vermiyorlar lan.
Neyse fazla uzatmadan hemen devam etmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir tane Porsche Panamera'm var ve gördüğünüz gibi bunun önünde bir tane Ronaldo çizimi var. Bu arabayı bana Discord'dan bir arkadaşımız hediye etti. Cidden çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir çizim. Ya bu arabayı ben daha önce piyasada neredeyse hiç görmedim. Çok nadir bir araba. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza halen gelmediyseniz açıklama kısmında linkimiz var. Oraya tıklayarak Discord'umuza gelebilirsiniz. Burada abi bir tane Ford Mustang'im var gördüğünüz gibi, şöyle güzel çizimli, gayet güzel bir renkli. Ya bu arabanın rengi benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, böyle gayet güzel tatlı bir renk. Burada bir tane krom arabam var. Normalde aslında krom arabaları almıyordum favorilerim ama bu araba cidden nedense çok hoşuma gidiyor. Arap server'ı videomuzu izleyenler varsa zaten bu arabayı bilirler. Gayet güzel şık bir araba. Zaten iki teker de yapıyor. Burada bir tane Ferrari dört yüz on sekiz Spider modelimiz var. Belki modeli yanlış söylemiş olabilirim bu arada, kusura bakmayın. Bu arabayı alma nedenim hem krom olması hem de gördüğünüz gibi önde bir tane port bagajı var. Burada abi yine aynı şekilde bir tane G T A çizim var ama bu araba G T A beş gördüğünüz gibi. Bu araba nedense arka tarafı benim çok hoşuma gidiyor yani gördüğünüz gibi çok tatlı bir arka tarafı var. Çok tatlı bir araba yani, öyle abartı bir çizimi yok ama yine de güzel bence. Burada gördüğünüz gibi bir tane Porsche'um var. Krom bir Porsche, yani eskilerden kalma bir Porsche, zaten bilirsiniz bunu. Bu arabanın da aynı şekilde her yeri krom gördüğünüz gibi, benim hoşuma gidiyor. Burada bir tane gördüğünüz gibi Optimus Prime var.
Hayatım kutu kutu pense prenses.
Bu arabayı zaten tır V S'si videosunu izleyenler bilir. Tır V S'sinde kullandım bu arabayı. Burada arkadaşlar Alman serverından aldığım R S altım var. Bu arabayı da Alman serverından almıştım. Gayet ucuz bir fiyat almıştım ve halen garajımda saklıyorum. Burada gördüğünüz gibi Discord'dan Ekber arkadaşımın bana hediye ettiği Doctor Strange çizimi var. Ya şimdi yorumlara belki yazarsınız işte Doctor Strange'e benzemiyor, daha çok başka karaktere benziyor, biliyorum. Yani yine Doctor Strange'e birazcık benzemiş. Yani çok abartı olması da yine güzel bence. Yan taraflarında gördüğünüz gibi Doctor Strange yazıyor. Arkada Marvel plakası var. Böyle güzel bir araba bence. Evet, şu anda garajımdaki en güzel kromlardan birine bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi rengi falan acayip güzel. Şöyle abi rengini göstermek istiyorum size. Nedense benim çok hoşuma gidiyor yani, böyle bu arabaya baktığımda aklıma uzay geliyor. Gördüğünüz gibi arabanın rengi falan çok güzel bir renk. Harbi diyorum, belki Car Park'taki en güzel kromlardan biri bu bence. Burada bir tane drift arabam var gördüğünüz gibi. Şöyle yan taraflarında tatlı anime çizimleri var. Bu arabanın en güzel yanı çok güzel driftler atıyor yani, harbi diyorum arabanın drift performansı efsane güzel. Bunu da Veli adındaki arkadaşımdan aldım, cidden sağlam bir araba. Burada abi oyundaki en pahalı arabalardan biri var. Bu arabayı bilenler bilir zaten. Bu arabanın bütün body kitleri coin'le satılıyor ve toplamda bin yedi yüz elli coin'lik bir araba. Cidden bayağı değerli bir araba. Bunu da Ekber bana yaptı yani, öylesine saklıyorum. Çok fazla sürmüyorum ama yine de güzel bir araba. Burada abi gördüğünüz gibi G T R R otuz beşim var. Bunun yanındaki çizimde gördüğünüz gibi bayağı profesyonel bir çizim. Çok güzel, çok tatlı bir anime çizim var. Arka tarafı gördüğünüz gibi otuz bir K B kırk dört plakamızı yaptım. Onun dışında burada güzel bir tane çizim var. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama yine de tatlı bence, güzel. Burada abi gördüğünüz gibi şöyle bir tane Rolls Royce'um var. Ön tarafında şöyle bir çizim var. Yani çok iyi bir araba değil açıkçası ama yine de güzel yani, hiç yoktan iyidir. Burada abi efsane bir Mercedes'im var gördüğünüz gibi, paralı bir Mercedes ve ön tarafındaki çizim efsane bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi ön tarafta havalı bir adam var. Arkada çok güçlü bir kurt var. Yan taraflarda gördüğünüz gibi Creedom yazıyor. Arka taraf boş. Yan tarafında gördüğünüz gibi şöyle bir tane samuray kılıcının içinde bir tane Creedom yazıyor. Cidden çok sağlam bir araba. Bu arabada sanırım hediye gelmiş. Tam olarak hatırlamıyorum. Satın mı aldım yoksa hediye mi geldi ama cidden sağlam bir araba. Burada abi gördüğünüz gibi garajımın en sevdiğim arabalarından biri X X Tentacion çizimli B M W M sekiz. Cidden sağlam bir araba. Benim en sevdiğim rapçilerden birinin çizimi bu arabaya çok yakışmış bence. Burada bir tane Chrome Lamborghini'm var gördüğünüz gibi. Lamborghini Venom sanırım, bilmiyorum. Burada bir tane marka modelini bilmediğim bir tane Chrome arabam var. Burada Chrome F birim var ve gördüğünüz gibi burada da oyunda çok ama çok nadir olan bir arabam var gördüğünüz gibi. Kamberli Formula F iki. Yani daha önce oyunda gördüğünüz mü bilmiyorum ama ben ilk kez gördüm abi. Gördüğünüz gibi bunun baya baya kamberi var. Yani normalde bildiğiniz gibi Formula marka hiçbir arabaya kamber yapılmıyor oyunda. Ama abi gördüğünüz gibi bunda şöyle bir kamber var. Bence gayet güzel. Bu hesabım bu kadar arkadaşlar. Aslında normal daha fazla arabalarım var ama hepsini size göstermek istemedim. Ya gördüğünüz gibi şöyle farklı farklı arabalarım var ama çoğu çizimsiz böyle. Ben de onun için size sadece çizimli olan arabaları göstermek istedim. Bu yenilik videomuzdan bu kadar diyelim arkadaşlar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sizden tam videonun başında söylediğim gibi bin like bekliyorum. Eğer bin like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Ve arkadaşlar otuz beş bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Farkındayım arkadaşlar, bu aralar çok video atamıyorum. Kanalı çok boşluyorum. Ama arkadaşlar merak etmeyin, yakında geri döneceğim. Çok bombastik bir şekilde geri döneceğim. Şu an aklımda manyak video fikirleri var. Ama abi biraz uğraşmamız lazım. Onun için de biraz zaman lazım. Ama umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar videoya kalın. Bay bay efendim. Ha arkadaşlar, bir de şunu göstermek istiyorum. Son aldığım arabayı göstermek istiyorum. Daha bugün aldım. Şöyle bir tane Spider-Man çizimli Honda Type R aldım gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir araba. Daha bugün aldım. Hatta alalı bir saat falan oldu. Bunu da şöyle göstermek isterim diyerekten videoyu bitiriyoruz.
Beni canıma susattınız.
Niye?
Öyle. Öyle.